Merhaba arkadaşlar, Rehber Bilgi yirmi ikide tekrar beraberiz. Rehber Bilgi yirmi ikide eşitlik çözümde ön bilgileri göreceğiz arkadaşlar. Mesela şu işareti görürseniz küçüktür manasında, eğer altta bir çizgi varsa küçük eşittir manasındadır. Bu işaret büyüktür manasındadır. Şu işaret büyük eşit manasındadır arkadaşlar. Şimdi karıştırmamak için şöyle diyoruz genelde. Şu küçük dedik, bu büyük dedik. Şurada K harfi oluşur küçük, burada B harfi oluşur büyük, küçük ve büyük ifadesi. Buna dikkat edin. Şimdi A küçüktür B, A küçük eşit B, A büyüktür B, A büyük eşit B ifadesi şeklinde okunur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir ya da çıkartılabilir. Eşitliğin her iki tarafı pozitif bir sayıyla çarpılabilir veya bölünebilir. Şimdi burada negatif sayıyı da bir sonraki rehber bilgide göreceğiz arkadaşlar. Negatif sayıyla çarptığımızda eşitlik yön değiştirecek. Şimdi hemen örneğimize bakalım. üç x artı bir ifademiz yediden küçük denmiş. Şurada artı bir ifadesini eşitliğin sağ tarafına atabilirim. Sağ tarafına atarsam eksi olarak geçecek. Yani eşitlik gibi düşünün arkadaşlar. üç x küçüktür altı olur. Daha sonra üç x altıdan küçükse üçü karşı tarafa atarız. Karşı tarafa atarsak bölüm olarak geçer. altı bölü üç ifadesinden x küçüktür iki ifadesi olur. Şimdi sorularımıza geçelim. üç x artı bir küçüktür on ise x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri isteniyor. biri karşı tarafa atarsam üç x küçüktür dokuz. Yani biri sağ attığımda eksi olarak geçti. ondan biri çıkarsam dokuzdur. Şimdi üç x dokuzdan küçükse her tarafı üçe böleriz. üçe bölersek dokuz bölü üç ifadesinden üçe eşit olur. Şimdi x değerimiz üçten küçük. Alabileceği en büyük tam sayı değeri isteniyor. En büyük tam sayı değerimiz ise ikiye eşit olur. İkinci sorumuzda eksi iki eşitliğin sağ tarafına atarsak artı olarak geçer. Yani beş x küçüktür yirmi beş ifadesidir. Daha sonra her tarafı beşe bölersek x küçüktür beş ifadesi olur. X'in alabileceği yine en büyük tam sayı değeri istenmiş. X beşten küçükse alabileceği en büyük tam sayı değeri dörde eşittir. Üçüncü sorumuz dört x eksi bir küçük eşit yirmi yedi ifadesi var. Eksi biri yine eşitliğin sağ tarafına atıyorum. Artı olarak geçer. Yani dört x değerimiz yirmi sekizden daha küçüktür. Şimdi her tarafı dörde bölersek x küçük eşit yedi ifadesi olacak. X küçük, küçük eşit yedi olduğundan arkadaşlar x'in alabileceği en büyük değer arkadaşlar yedi eşit olur.
Evet, dördüncü sorumuz iki x artı bir küçüktür x artı on iki. Daha önce söylediğim gibi eşitlik gibi düşünün arkadaşlar. Bakın x'i eşitliğin sağ, sol tarafına, biri eşitliğin sağ tarafına atıyorum. Bilenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atılır. Şimdi iki x'ten x'i çıkartırsam, iki x'ten x'i çıkartırsam x kalır. Şu x olarak geçti çünkü. iki x eksi x, x eşit. Artı biri eşitliğin sağ tarafına atarsam o da eksi bir olarak geçecek. on ikiden biri çıkartırsak arkadaşlar on bir ifadesine eşit olur. X on birden küçük, alabileceği en büyük tam sayı değeri ise ona eşit olur. Beşinci sorumuz iki x'i eşitliğin sol tarafına atıyorum. üç x eksi iki x ifadesi x'e eşittir. Bu da küçük eşit. Bakın artı yedi eşitliğin sağ tarafına atıyorum. Eksi olarak geçecek. on ikiden yediyi çıkarsam beş ifadesi olur. Şimdi x alabileceği en büyük tam sayı değeri isteniyor. En büyük tam sayı değeri arkadaşlar bakın eşitlik olduğundan dolayı beş değerini alabiliriz. Altıncı sorumuz. Burada iki x büyüktür on bir ifadesi verilmiş. iki x eksi bir büyüktür on bir. Eksi biri eşitliğin sağ tarafına atarsam artı olarak geçecek. Yani iki x büyüktür on iki ifadesi olur. Şimdi iki x değerimiz on ikiden büyük. Her tarafı ikiye bölersek x büyüktür altı değeridir. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri isteniyor. altıdan büyük olan en küçük tam sayı değerimiz yediye eşittir. seksen yedinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. üç x eksi bir büyük eşit on bir ifadesi verilmiş. Bakın eksi biri yine sağ tarafa atarım. üç x büyük eşit on iki ifadesi olur. Her tarafı üçe bölersek x büyük eşit dört ifadesi olur. Burada x dörtten büyük eşittir. Alabileceği en küçük tam sayı değeri isteniyor. dörtten büyük eşit al, alınabilecek en büyük tam sayı değerimiz dörde eşittir. sekizinci sorumuz. Eksi iki eşliğin sağ tarafına atacağız yine. Sağ tarafına atarsak artı olarak geçer. Yani yedi x büyüktür yirmi sekiz ifadesidir. Buradan her tarafı yediye bölersek x büyüktür dört. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri arkadaşlar dörtten büyük en küçük tam sayı değerimiz beştir. Dokuzuncu soru. Artı x'i eşliğin sol tarafına, artı üçü eşliğin sağ tarafına atıyoruz. iki x'ten x çıkartırsak x kalır. Büyük eşit. on ikiden üçü çıkartırsak dokuzdur. X değerimiz dokuzdan büyük eşitmiş. Alabileceği en küçük tam sayı değeri isteniyor. dokuzdan büyük eşit şekilde alınabilecek en küçük tam sayı değeri dokuza eşit olur. Hemen onuncu sorumuza geçelim.
Şimdi burada parantezi ifadeler var. Parantezi ifadelerin dışında tam sayılarımız var. İlk etapta bunları dağıtmam gerekecek. dört ile x'i çarparsam dört x. dört ile biri çarparsam artı dört. Büyük eşit. üçü dağıtıyorum bu sefer. üç x. üç çarpı beş ifadesi on beş. Şimdi eşitlik tarafında da x'li ifadeler var. Bilenleri bir tarafa, bilinmeyenleri eşitliğin diğer tarafına alacağım. Yani şöyle şu üç x ifadesini eşitliğin sol tarafına, dört ifadesi eşitliğin sağ tarafına alacağım. dört x'ten üç x'i çıkartırsam, bak üç x sola aldığım için eksi olarak geçecek. dört x'ten üç x'i çıkartırsam burası x olur. Büyük eşit. on beşten dördü çıkartırsak on bir ifadesidir. X on birden büyük eşit olduğundan alabileceği en küçük tam sayı değeri on bire eşit olur. on birinci sorumuz. Şimdi eşitlik yine küçük eşit ifadesi var burada arkadaşlar. Eksi dört ifademizi dağıtmamız gerekecek. Eksi dördü dağıtırsam eksi otuz iki. Eksi dört ile eksi x'i çarparsam artı olur. Bu da artı dört x ifadesidir. Küçük eşit. üçü dağıtırsam üç x. üçü dağıtırsam üç çarpı yedi ifadesi yirmi bire eşit olur. Şimdi bilenler bir tarafa, bilinmeyenler eşitliğin diğer tarafına atılır. üç x'i sol tarafa atarsam dört x ile üç x'in farkı alınır. Çünkü eksi olarak geçer arkadaşlar. dört x eksi üç x ifadesinden x değeri kalır. X küçük eşit. Eksi otuz iki eşitliğini sağ tarafına atıyorum. Sağ tarafına atarsam o da artı olarak geçer. yirmi bir artı otuz iki ifadesi elli üç değerine eşit olur. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri arkadaşlar elli üçten küçük eşit olduğundan alınabilecek en büyük tam sayı değerimiz elli üç eşit olur. on ikinci ve son sorumuza geçelim. Burada eksi iki iki etapta dağıtmam lazım. Eksi iki çarpı x, eksi iki x, eksi iki çarpı eksi dört, x çarpı eksi artı olacak. Burası artı sekiz. dördü dağıtıyorum. dört çarpı beş, yirmi. dört çarpı eksi x ifadesi eksi dört x küçüktür. iki dağıtırsam iki çarpı beş, on. iki çarpı x ifadesi iki x'e eşit. Şimdi eksi iki x, eksi dört x var. Yani eksi altı x ifadesi oluşur. sekiz ile yirmiyi toplarsak yirmi sekiz küçüktür. on artı iki x ifadesi. Bilenleri bir tarafa, bilinmeyenleri eşitliğin diğer tarafına atacağız. Eksi altı x'i sağ tarafa atarsak artı olarak geçecek. Yani iki x artı altı x ifadesinden sekiz x olur. Artı on ifadesini eşitliğin sol tarafına atarsam eksi olarak geçer. yirmi sekiz eksi on ifadesinden on sekize eşit olur. Şimdi x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri isteniyor. Dikkat ederseniz iki alırsak on altı olur, üç alırsak yirmi dört olur değil mi? Çünkü sekiz x ifadesinin on sekizden daha büyük olması lazım. Alabileceğim en küçük tam sayı değeri üçe eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar.